Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de kaybetmeyi unutturan desteğe bakacağız ve e, efsanevi artı büyülü sandık açacağız. E, belki videonun sonlarına doğru başka bir şeyler de açabiliriz. E, ama bu benim anlatacağım taktik sadece benim gibi böyle altı level ve az kupadaysanız işe yarar. E, fazla kupalardaysanız bilmiyorum. Hadi lafı uzatmadan taktiğe geçelim. Şimdi en başta bir tane minyon sürümüz var. Ee, bu yavru ejder kadar splash damage görevi görmese de yine görüyor. Yavru ejderle büyücü splash damage görevinde. Ee, mesela barbarlar. Barbarlar ben genellikle prensi durdurmak için falan koyuyorum. Ama siz saldırı için de koyabilirsiniz. Ee, X yayıyla direkt kuleye atış yapın. Ya da e, koruma da yapabilirsiniz. Duvar yıkıcıları kuleye salın gitsin. Zaten e, çok da bir iksir değil. Muhafızlar. Bunu bunu da genellikle prens falan varken koyabiliyorum. Ama siz bilirsiniz yani. Ama muhafızlarınız yoksa da e, mega dal kavuk alabilirsiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi mega dal kavuk. Ee, ama X Y yerine de kullanabilirsiniz. Öyle işte. Hemen e, bir bakalım. Heh, tamam. Bu da ikinci destemiz. Ateş ruhları var. Goblinler var. Yarasalar var. Goblin fıçısı var. İskelet ordusu, duvar yıkıcılar var. Mini Pekka ve yavru ejder var. Ee, yavru ejder yine splash damage görevini görüyor. Duvar yıkıcıları ve goblin fıçısını atın kuleye gitsin. Arkalarından da mini Pekka atın ya da ilk mini Pekka'yı atın, bilmiyorum. Ateş ruhları, goblinler ve yarasalar da e, korumaya yarıyor bende genellikle. Ama siz bilirsiniz, o sizin bileceğiniz iş. E, ateş ruhları ve goblinler e, ard arda basılınca güzel oluyor. Bir de arkalarından mini Pekka atabilirsiniz. Ee, sonra goblin fıçısıyla da belki çok sıkışırsanız koruyabilirsiniz. Atarsınız. Vurur onlar goblinler koymak istemiyorsanız. Ya da destenizde yoksa mini Pekka da koruyor yine. Ee, duvar yıkıcılar veya mini Pekka yerine mega dal kavuk koyabilirsiniz.
Ee, işte o böyle koyabilirsiniz bunları. Şimdi lafı çok uzatmadan heh, şunu bir şuradan alalım yavru ejderhayı. Heh, lafı çok uzatmadan hemen kutuları açmaya başlayalım. İlk bir e, büyülü sandığı açalım. Şuradan ödülü al. Büyülü sandığı aç. Hadi. Heh, açılıyor. dokuz yüz altın, dört okçular, beş bombacı, altı çarpma, yirmi altı şövalye, Kara Prens, Kara Prens açıldı. Fırın on iki tane, Pekka dört tane. Maşallah. Güzel açılım oldu bence. Buradan üç tane silahşör. Ee, hadi açıyorum. Ne çıkacak? Hadi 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 ver bir büyülü okçu. Tomruk ne ya? Neyse, işime yarar belki. Buradan ee, düşüneyim. Kraliyet devi. Buradan altın sandığı açtım. Zaten hiçbir şey çıkmayacak. Hızlıca geçiyorum. Tamam, bu kadar. Ee, Mega Yıldırım sandığı gelmiş. Bir sonrakinde onu açarım belki. Tomruk. Ee, ne yerine koysam? Ne yerine koysam? Ha, birinci X yerine koyayım. Başka bir bakıyorum. Ben onu açmamışım. Ha, açmamışım. Ha, sizde büyülü okçu varsa onu da koyabilirsiniz tomruk yerine. Ee, başka bir düşüneyim ne koyabilirim daha iyi olması için. Ha, Kara Prens'i muhafızlar yerine koydum. Burada da hiçbir şey yapmayacağım. Hadi e, bir ejderha avı mücadelesini kazanayım da bitsin. Ee, barbarları attım. O orayı alır. Hiçbir şey atmayacağım. Bir yavru ejder mi atsam? Aynen attım. Ee, elektro ejder orayı alır mı? Alır herhalde. Ve aldı. Ya avcı oldu be. Avcı gelmese belki ama avcı geldi. Oo, bayağı iyi gidiyordu ki onu attı. Hah, tamam, tomruk attım. İskelet ordusuna böyle e, tomruğu böyle işlerde kullanabilirsiniz. İşe yarıyor. Ya bence işe yarıyor. Siz bilirsiniz yine tabii de. Yavru ejderhayı koydum. Hayır ya, oduncuyu koydu, büyücü öldü. Dur. Tamam, oduncu öldü. Şuraya goblin fıçısını attım. Ölecek o. Hah, öldü.
Tamam. Hadi Kara Prens. Ay Kara Prens diyorum ya. Kara Prens'i öldür diyecektim. Neyse. Ee, barbarlar attım. Avcı attı. Tomruk attım avcıya. Ya tomruğu buraya atsaydım. Neyse. Ee, minyon sürüsü koyayım. Alır o belki. Avcıyı alır mısınız? Aldılar. Güzel. Ee, şimdi yavru ejderha atabilirim. Attım. Ee, elektro ejderha çıktı. Ben cehennem ejderi veya yavru ejder beklerdim ama neyse, şuraya goblin fıçısını attım. Bekliyorum. Oduncu attı ya. Neyse, duvar yıkıcılar attım. Arkasından tomruk attım. Avcı mı? Avcı neden atıyorsun şimdi ya? Ne güzel. Birebir atacaktık. Neyse. Minyon sürüsü koyayım ben de. Barbarlar koydum. Bakın barbarlar bu işe de yarıyor. Kara Prens attı. Şimdi şuraya büyücü atayım. Şuraya Kara Prens... Yok yok, duvar yıkıcılar atayım. Daha iyi olur. Tamam ya, maç bizde. Maç bizde ya, çok bir şey yapmaya gerek yok. Şuradan bir Kara Prens. Şuraya da bir tomruk atayım. Tamam. Kara Prens bir daha attı ya. Neyse, Goblin fıçısı da atayım mı? Atayım atayım, öldü zaten. Şuraya yavru ejder, şuraya. Ah, yanlış yere koydum duvar yıkıcıları. Neyse, ortadan bir de tomruk attım ki maç bitti. Evet, iki bir kazandık. Ee, bir de yeni ejderha teması bence çok güzel olmuş. Ee, hemen şuradan elektro ejderhayı da alalım. Tamam, iki tane aldık. Şimdi ee, bir bakayım yeni neler geliyormuş. Mega sayı falan geliyormuş. Ha, ben sekiz level olmadığım için buna giremiyorum. sekiz level olsam girerdim. Ee, ben bunları bir geliştirip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Normalde bu iki video farklı olacaktı ama çok bir şey e, açmadığım için burada. Ya çok kutu açmadığım için ikisini birleştirdim. Hemen hızlıca bunları açıyorum. Zaten iyi bir şey de çıkmıyor. Heh, dev sandığı açtım. iki bin dört yüz altın. Bomba kulesi açıldı. yirmi beş dart goblini. yirmi yedi üç silahşör. iki yüz on üç tane dev kar topu. Maşallah. Hemen şunları alalım. Ee, buradan tabii ki de elit barbarlar. Ondan sonra bu kutuyu da açalım. Ee, altı yüz altın yaklaşık olarak. doksan altı kraliyet devi.
Ee, değişim hakkı tamam. on dokuz üç silahşör. Bir de barbar varili açtım. Ee, düşüneyim. üç silahşörü değiştireyim ya. Ne geldi? Bomba kulesi. Ya. Bir de güzel bir şey gelse. Şimdi barbar varilini değiştirdim. Dev goblin mi? Hayır abi, o bende var. Avcı da var. Heh, prens, prens, prens güzeldir. Ee, şunu değiştirdim. Yarasalar geldi. Öteki daha mı iyiydi ya sanki? Neyse, buradan tabii ki de iyileştirici ruh. Ee, buradan altını aldım. Buradan da top arabası alayım ya. Buradan Tesla, buradan da büyülü sandığı açıyorum. Ee, bin üç yüz altın. altı tane çarpma. İksir golemi açtım. Güzel. Koçbaşı dört tane, serseriler elli bir tane, iyileştirici ruh on iki tane, goblin fıçısı üç tane, golem beş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere.